Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir kahve falı açılımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Bütünün kolektifin adına niyet ederek kapattım. İnşallah uyumlanırsınız arkadaşlar. Videomun altındaki numaradan kişi özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz dostlarım. Videomun altında bırakıyorum. Oradan e, yorumları arkadaşlar yorumların altında görebilirsiniz numarayı. Hadi bakalım şöyle kolektif niyet alıyorum. Bütünün hayrına. E, olumsuzları kabul etmeyin. Kendinize ait olan kısımları alın arkadaşlar. Size kapatmışım gibi düşünün. Şöyle niyet ediyorum. Ne varsa çıksın arkadaşlar. Fincanınızı şöyle göstereyim arkadaşlarım. Bakın içi epey de e, yoğun görünüyor. Ama şurada bir şey pörtlemiş gibi. Bakın bende çok net gözüküyor ama oradan e, nasıl görünüyor söyleyeyim. İki tane sıkıntı yapılmış zaten. Şöyle iki tane e, bu göz gibi çıkmış arkadaşlar. Yanında böyle iki tomurcuk gibi böyle sıkıntı yaptığınız bir konu var. Aslında askıya alınmışsınız. Yani bir görüşme e, olacakken olmamış ya da böyle beklediğiniz bir haber gelmemiş gibi gözüküyor. Bu durum sizi biraz üzmüş arkadaşlar. Yani çünkü böyle ucu bir kesik bir çizgi var. E, ismin içerisinde A ve H harfi olan birisinden arkadaşlar e, biraz böyle sıkıntı yaşadığınız bir e, konu olmuş. Kafaya takmışsınız. Yani sanki böyle e, siz biraz daha hırslanmışsınız ama karşı taraf böyle kendini e, çok sessiz bir şekilde ifade ediyor. Yani biraz ağırdan alan bir insan. Yani bu durumda sizin pek hoşunuza gitmeyebilir arkadaşlar. Böyle ikiye bölünmüş. Ama bakın şurada çok güzel bir yıldız var. Ve e, resmen böyle bir avlu kapısı olur ya arkadaşlar. Böyle iki avlu kapısı gibi çıkmış. Yani belki bir türbedir, bir ziyarettir, belki bir duanızdır. Yani böyle ucunda da yedi görünüyor arkadaşlar. Çok güzel bir yedi çıkmış. E, şu kısımda bakın şöyle. Yani sanki böyle yedi gün içerisinde yapacağınız bir iyilik. E, belki ayın hani on yedisi yirmi yedisi olabilir arkadaşlar. Böyle yaptığınız bir şeyler size e, katıyla dönecek. Yani belki siz şu an içerisinde böyle çok umudunuz olmayabilir e, ya da bir dua ettiğiniz bir kenara böyle hani şu olursa şunu yapacağım diye dilediğiniz bir şey de olabilir. Yerine gelecek arkadaşlar bu duanız. Şöyle uzun süredir de Sanki aşk hayatınızda da arkadaşlar böyle istediklerinizi e, bir türlü böyle gerçekleştiremiyorsunuz. Hep hani bir engel çıkıyor önünüze, bir takım böyle insanların e, negatifliğini alıyorsunuz. Böyle yaysanız, başaksanız arkadaşlar. Özellikle şurada da e, R harfi var, U harfi var arkadaşlar. İsmin içerisinde de e, sanki böyle sizi düşünen biri çıkmış. Bir de T harfi çıkmış arkadaşlar. Adında ya da soyadında böyle kafa bölgesi biraz geniş e, yüzü var arkadaşlar. Biraz esmere çalan bir teni var. Burada bir erkek gözüküyor. Sanki böyle bu erkeğe de kızıyorsunuz. Tepkileriniz var. E, ya böyle içiniz bir şişmiş sanki, şöyle göğüs kafesinizin olduğu kısım. Şurada bir şişmiş arkadaşlar. Bakın yani böyle sanki sinirlenir gibisiniz. Şöyle köpürmüşsünüz. Yani bu insana karşı söyleyemediğiniz bazı durumlarda olabilir. Kızgınlığınız var. Ama hani böyle ah eder gibi de bir haliniz çıkmış yani şu aralar böyle e, gelgitler yaşıyorsunuz arkadaşlar. Biraz çevrenizde de dedikodu var aslında. Laf aktaran birileri var. E, kumral tenlerde bir kadın. Şöyle baktığımda bir elli beş bir altmış boylarında bir kadın var arkadaşlar. Böyle sanki laf aktarıyor, konuşmaları var. E, sizin hakkınızda da bir şeyler böyle sözlerle çevrilmişsiniz. Yani e, etkileniyorsunuz aslında ama dikkatli olun arkadaşlar. Attığınız adımlara da e, dikkat edebilirsiniz yani. Burada hatta bir arzunuzun da yerine geleceğinizi, geleceğini görüyorum. Önünüzde bir engel çıkmış. Belki bir e, işinizde ufak bir engele takılmışsınız ama ucunda arkadaşlar sanki sonuç alacağınız bir durum e, yaşanacak gibi görünüyor. Yani bu sıralar böyle F harfi, e, A harfi de çıkmış. İsminde ya da soy isminde size faydası dokunacak biri olabilir arkadaşlar. Şöyle yükünüz var köşede. Böyle iki yamaç çıkmış. E, sanki bir yere gideceksiniz ama yani böyle e, bir tayin durumu olabilir arkadaşlar. Ya da bir böyle atama bekliyorsunuzdur. İki daha böyle iki tane yamacın arasında e, sanki böyle gidip geliyorsunuz. Yani bir seçenek de olabilir. Arada kaldığınız bazı durumlar olabilir arkadaşlar. Şöyle bir aşağı bakalım. Kısa bir yolculuk yapacaksınız. Böyle bir iki saatlik bir yere gideceksiniz. Niyet etmişsiniz. İki kişi arasında plan var. Bu iki kişi de birbirine ayak uyduracak arkadaşlar. İki kişinin de yolu aydınlık. E harfi de çıkmış gideceğiniz şehrin içerisinde diyebilirim. Sizin için güzel. Balıksanız böyle e, ikizlerseniz arkadaşlar daha bir sanki böyle istediğinize ulaşacaksınız. Yakındır.
Şurada sizi koruyan bir şey var. Tam köşede arkadaşlar, böyle şemsiye gibi açılmış. Yani gerçekten şu aralar e, bir şeyi atlatmışsınız ve korunmuşsunuz. Yani siz farkında değilsiniz belki ama yani böyle bir e, ufak bir bela olabilir arkadaşlar. Böyle bir kaza olabilir. Bir şey atlatmışsınız. Ya bu ara bir şey, çocuk sevindirin, bir şey dağıtın arkadaşlar. Siz farkında değilsiniz belki ama yani çünkü ucunda böyle e, korunduğunuz görünüyor. Özellikle gözde çok fazla zaten evinizde e, bir takım böyle hasarlar çıkmış. bir ve beş görünüyor arkadaşlar. Böyle on beş gün içinde e, bir şey konuşulacak evinizin içerisinde, hane içerisinde e, böyle kendini ifade etmeye çalışan birisi var aslında. Bu gerçekten böyle dışarı e, durumda, yani biraz dışarı itilmiş. Şu an içerisinde çok fazla hani böyle belki dile gelmiyor söylediği şeyler ya da hani konuşulmayan durumlar da olabilir. Ee, ama bu insan çok dolmuş arkadaşlar. Belki sizsiniz, belki aileden birisinin böyle bir yakınması, bir şikayeti olacak. Yani beni hani dışladınız der gibi ya da işte bana e, hiç faydanız dokunmadı, görmüyorsunuz der gibi bir durum içerisinde gözüküyor arkadaşlar. Hatta şurada da böyle N harfi çıkmış arkadaşlar. Böyle kızdığınız ya da e, sinirlendiğiniz biri diyebilirim. Yakındığınız bir kişi olacak gibi görünüyor. Böyle biraz toplu bir kadın var. Hafiften e, böyle öne doğru eğilmiş. Gerçekten çok kara kara düşünüyor arkadaşlar. Böyle orta yaş hallerinde bir bayan. Yani sanki kendi başına ayakta durmaya çalışıyor. Bir takım böyle sıkıntıların içerisinde maruz kalmış. E, kendi şu an içerisinde bir e, plan bekliyor ya da bir şey yapıyor arkadaşlar. Böyle çabası var. Ama önü dimdik açık. Arkadan da böyle bir erkek gölgesi görünüyor. Aslında korunuyor. Yani bu sizin e, belki yakınınızdır, belki sizsiniz izleyicilerim ama yani siz fark etmeseniz de alttan birisi böyle sizi gerçekten çok güzel bir şekilde destekleyecek. Biraz toplu bir bayan, yani böyle hafiften buğday tenlerde diyebilirim. E, üzüntü yaptığı bir konu var ama bunun için e, bu işin içinden çıkacak arkadaşlar. Tek başına kalmış gibi görünüyor ama çıkacak yani bu işin içerisinden alnının akıyla diyebilirim. Birinin e, böyle arkadaşlar sanki sallantısı var ama ilişkide yani e, size de bu haber gelebilir ya da duyacaksınız. Böyle iki kişi birbirine e, gerçekten böyle sırt sırta gelmiş ama arada çok pürüzler var, yani sorunlar var. Yani burada anlaşmazlık gibi ya da böyle e, kafa yapıları uyumlu değil arkadaşlarım bu insanların. Yani Belki siz çok sevineceksiniz. Hani e, yakınınızdan birisi, hani hayırlı göreceğiniz bir olay. Yani çoktandır uzatmalardır, sorunlardır, altı çok sıkıntılı. İki kişinin de birbirine karşı hiç uyumu yok. E, hayırlı bir şekilde duyacağınız bir haber var. Buna da sevineceksiniz dostlarım. Sizin için yani hani böyle bir ayrılığa nasıl sevinebilirim diye düşünmeyin. Gerçekten hani e, aileyi de rahatlatacak bir durum bile olabilir. Şöyle dilek tutun, içinizden geçirin arkadaşlar. Bir takım harcamalarınız var. Bu harcamalara üzülüyorsunuz. Yani yapıyorsunuz ama kendinizi durduramıyor gibi de çıkmışsınız. Yani sonrasında pişmanlık yaşamayın. Ama bu ara biraz keyif de alacaksınız yani yapacağınız harcamalardan. Üzüntü yapmayın sonradan. Kafanız karışık. Dileğinizi biraz zorlayacaksınız arkadaşlar ama olacak gözüküyor. V ya da U harfli birisi. Bakın şöyle arkadaşlar. Şurada bir kişi var zaten. Ee, aşağıda da çıkmış harfleri de bakalım bir. Böyle karşı karşıya gelinecek e, özel bir görüşmeye benziyor arkadaşlar. Bu duygusal bir bağlantı. V, U ya da Ü diyebilirim. Hani ismin içerisinde dokuz çıkmış. dokuz gün içerisinde bir mutluluk var arkadaşlar. Böyle e, müzikli ya da böyle bir eğlenceli bir ortama da dahil olabilirsiniz. Bir gitar var arkadaşlar. Bakın şu kenarda bir resmen gitar gibi çıkmış ama e, bu bir davet ya da özel bir beraberlik diyebilirim. Ya da bu işte uğraşan biri var, sizi davet edebilir. Yarım bir kalbiniz oluşmuş. Bir şeye başlayamamışsınız ve çok mücadele ediyorsunuz. Bu ilişki konusunda olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Mücadeleyi bırakmayacaksınız. İçinize sinmeyen bir şeyler var. Tereddüt ve kaygılarınız çok fazla gözüküyor. Yani aslında çok uçtasınız. Yani sanki böyle olmasını diliyorsunuz ama bir türlü böyle olmadığı için de kendinize e, sorgulamalar, yani neden olmuyor gibisinden düşünceleriniz var. Yalnız şu ara e, sizinle mücadele etmeniz gereken bazı durumlar görünüyor. Birinin tavsiyesi bütün işinizi çok hızlandıracak arkadaşlar. Böyle gerçekten dinleyeceksiniz, bir tavsiye alacaksınız ama buna da uyacaksınız. Böyle hep iki çıkmış, iki gün içerisinde de olabilir arkadaşlar. İkili bir vadede de olabilir. Ee, sanki böyle beklediğiniz bir kapı, bir iş haberi olabilir, parayla ilgili bir gelişme. Ee, böyle o kadar rahatlatacak ki sizi. Yani bir anda gelişecek gibi görünüyor dostlarım. İsminde ya da soyadında da K harfli birisinin e, şöyle haneye bir gölgesi çıkmış ama yani biraz böyle negatiflik vermiş biri görünüyor arkadaşlar. Yani konuştuğunuz kişilere de dikkat edin. Soy isimlerde de olabilir bu K harfi. Ee, ona çok fazla böyle aldırış etmeyin ya da kulak asmayın. Söylenen bir takım şeyler var. Hadi bakalım içinizden bir ile on arasında bir sayı geçirin. Ben de şöyle boşluğa değdireyim sizin niyetinize.
Şuraya da batırdım. Sayı çok net görünüyor arkadaş. İkisinde de çok net çıktı. Ee, söylüyorum arkadaşlar. Dileğinizde dileyin. Niyetinizi. beş görüyorum. dokuz görüyorum arkadaşlar. Kese gibi çıkmış. dokuzun ucu biraz sıkıntı. Paraya yordum. Para sıkıntısını atlatacaksınız. beşe yordum. Bakın tavşan gibi görünüyor. Tez bir haber alacaksınız. Aşkla ilgili, duygusallıkla, paradan, aşktan yana. Şansınızda hangisi varsa içinizden geçenler tez vakitte olsun. Beni unutmayın. Şansınız bol olsun dostlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.